Şirin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu vesileyle bu arada bayramınızı da tebrik ediyorum.
Ben de bir mukabele.
Evet, e, Çengnağme adlı yeni albümünüz çıktı.
Evet.
E, Çenk, e, albümün ismindeki Çenk, e, zannediyorum birçok dinleyicimizin yabancısı olabilir.
Tabii ki.
Ancak uzmanların bildiği bir kelime bu. E, çok eskiden kullanılan, e, belki de on sekizinci yüzyıldan itibaren musikimize terk edilmiş ama eski minyatürlerde, şiirimizde çok e, gördüğümüz, rastladığımız bir, bir saz bu.
Evet.
Siz bu sazı ihya ettiniz. E, önce bir orkestrada çaldınız. Daha sonra e, Türk musikisinin önemli isimleriyle birlikte bir albüm yaptınız.
Evet.
Albümünüzün ismi de Çengnağme.
Evet. <laughs>
Dinlediniz mi Doğan abi Çenkname'yi?
Evet, ben bunun ilk icrasını dinledim orkestra eşliğinde.
Ne düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Dinledim, evet.
Çok değişik bir e, saz değil mi? Tınısı müthiş.
Çok değişik bir saz, değişik bir deneme ve Pancaroğlu'nun başka bir özelliği vardır yani.
E,
Bir araştırmacı özelliği vardır. Yeni bir sazın yeni bugüne getirme tınısı ustalığı vardır. Onun için ben çok beğendim.
Peki nasıl tanıştınız e, Çenk sazıyla?
Gerçekten.
Evet, aslında biraz ailede var. Merak aileden geliyor. Tarih merakı var. Annem böyle arkeoloji meraklısıdır. Kız kardeşim de e, doçent doktor Oya Pancaroğlu. Selçuklu sanatı üzerine uzman. Dolayısıyla hani eve belli bir zamandan sonra çok fazlasıyla işte minyatür, kitap e, girmeye başladı. Ben de ondan birlikte işte müzelere, sergilere e, yurt dışında da e, bulunduğum dönemlerde gitmeye başladım.